Her 7 erkekten biri yakalanıyor, 40-50 yaşlar arasında görülüyor. Erken teşhis ve doğru tedaviyle %90 başarı elde ediliyor. İstatistikler erkeklerin korkulu rüyası prostat kanserine ait. Adı kanser ama bazen şans da olabiliyor. CNN Türk muhabiri Pınar Çıtak'ın hazırladığı Kanserin Bilinmeyen Dili Haber dizisinde prostat kanserinin şanssızlıktan nasıl bir şansa dönüştüğünü izleyeceğiz. Kameraman Serdar Çetin ve Bülent Erkahyalar'ın görüntüleriyle geliyor ekran.
Önce moralim çok bozuldu. Çünkü kendime yakıştıramadım kanseri. İsmi çirkin, kanser.
Tanaş Kiryako 59 yaşında kanserle tanıştı. Türkiye'de her 12 erkekten birinde görülen prostat kanseriydi yakalandığı.
Dediler ki PSA yüksek. Bir müddet ilaç kullandım. PSA düşmedi. Ve biyopsi yapıldı.
Prostat kanseri ilk evrelerde belirtisiz, ileri evrelerde belirtilerle seyreden bir hastalık. Tanaş Kiryako'nun hastalığı da ilk evrede tespit edildi. Ancak Kiryako için hastalık adeta bir şans oldu. Çünkü prostat kanseriyle vücudundaki diğer kanseri de öğrenmiş oldu.
Ve o ameliyat hazırlığı yapılırken bir anestezi raporu hazırlanır hastalara. O anestezi raporunda akciğerimi fark ettik. Biyopsi yapıldı. 12 parça alındı. Bir parçada kanser olayı çıktı.
Biz prostat kanseri için ameliyat ederken arkasından başka bir kanseri ben karşılaşmadım.
Kiryako bir değil iki kanserden muzdarip olduğunu öğrendi. Ama neyse ki ikisi de ilk evrede tespit edildi.
Bu neye benzer? Bir tokat yiyorsunuz sağınızdan, bir tokat da solunuzdan geliyor ummadığınız zamanda bu oluyor. Tam moralim çok bozuldu. Çok bozuldu. Çok ama. Ve dedim ki kanser beni değil, ben kanseri yeneceğim. Hastalık benden korksun ve hakikaten hastalık benden korktu ve gitti.
Prostat kanserinin 4 evresi var. Erken teşhis için PSA değerleri de önem taşıyor.
4 evrenin birincisi ve ikincisinde sağ kalınım hemen hemen tam bir sağ kalım. Üçüncü ve dördüncü de biraz sıkıntılı zamanlar var. 2,5 ile 4 arasında biz şüpheleniriz. 4'ten yukarıdaysa mutlaka araştırılması gerekiyor. Erken yakalarsan hiçbir yüzdenin önemi yok.
Batı'da her 7 erkekten birinde, Türkiye'de ise her 12 erkekten birinde prostat kanseri görülüyor. Prostat kanseri kendini 40 yaşından sonra çeşitli belirtilerle gösteriyor. Belirtiler hastalığın evresine de işaret ediyor.
İdrar yapmada sıkıntılar olabilir. Sık idrara çıkma, belirtiler terminal dönem dediğimiz dönemlerde ortaya çıkar. Bel ağrısıyla gelmek demek, bel kemiğine prostat kanserinin atlamış olması demek.
İdrar yapamıyorum demek, prostat kanserinde prostat o kadar büyüdü ki artık idrar yaptıramaz hale geldi demek.
Erken teşhis ve doğru tedaviyle prostat kanserinde başarı oranı %90. Prostat Kanseri Derneği Başkanı Hüseyin Lüleci erkekleri uyarıyor. Geç kalmayın diyor.
Bir hasta eğer 6 ayda bir PSA tahlili, kan tahlili yaptırır ve yılda bir muayene olursa prostat kanseri hiç olmayacak demektir.
Kanserin Bilinmeyen Dili Haber dizisinin son gününde kanser teşhis ve tarama merkezleri yani KETEM'lere mercek tutacağız.